Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, bugün on yedi derece bir sıcaklık var şu anda. Ee, geçen gün yaptığım kontrollerde kovanlarda e, bir tanesinde e, kanatsız bir arı gördüm. Bu ne demek? E, varroa zararlısı kovanda yoğun miktarda var demek. E, bunun için de şerit falan vermiştim ben ama ya doğru düzgün bir bakım yapmadık açıkçası. Ee, geçen geldiğimde e, oksalik uygulaması yaptım. Buhar uygulaması yaptım. E, şimdi e, o kanatsız arıyı gördükten sonra iyice canım sıkıldı. Şey yapacağım ben, formik asit yapacağım. on yedi derece bir sıcaklık var şu anda. E, formik asidi ilk kez yapacağım için e, alıştırma dozu olarak bir üç beş, üç dört beş cc kadar bir şey vereceğim. E, aparatların içerisine formik asit bırakacağım. Sonrasında üç dört gün sonra e, on cc olarak her kovana tekrar bir daha vereceğim e, formik asidi. Şimdi arkadaşlar formik asidi de aldığımız formik asit yüzde seksen beşlik orana sahip. Bunu yüzde altmış beşe çevirmek için bir su bardağı kadar su eklemeniz gerekiyor. yüzde altmış beşliğe çevirmek için bunu kovanlarınıza bu şekilde vermeniz gerekiyor. Bunu hatırlattıktan sonra daha önceki videolarımda bunu işlemiştik aslında, göstermiştim ben. Bir aparatımız var, kardeşimin yaptığı. O aparatımla karışımı hazırladım ben. O aparatımla şimdi birazdan vereceğim. O görüntüleri de arkasına eklemeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah bundan verim alırız. Ya kesin verim alırız da yani bir an önce e, varroadan kurtulur diyelim arılarımız. E, çünkü e, bu zararlı kovanı istila ettikten sonra, yani arıların sırtına çıktıktan sonra çok büyük sıkıntılar var biliyorsunuz. E, şu anda polenin geldiği dönemde de bunlar yoğun olarak bulunuyor zaten. O yüzden e, arıcı dostlarımıza bunu tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Asit uygulaması en garantili çözüm. E, uygulamanızı tavsiye ediyoruz. Tekrar görüşeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, maskemizi taktık. Arılara bir de şerbet beslemesi yapıyorum. Şimdi aparatımız şu, biliyorsunuz. Şimdi şununla arkadaşlar üç cc veya dört cc de yapabilirim bunu. Normalde bunu beş cc'ye kadar yapanlar var ama Ben ayarlamasını yapalım bakalım. Ne ayarlıyor? üç cc. Arkadaşlar. Valla üç cc de şeyde kayboldu gitti ya. Ben bunu beş yapacağım arkadaşlar. Buraya iki cc daha akıtayım. Hı. Tamam. Bunu arkadaşlar yaparken yanınızda mutlaka su olsun. Temiz su. Çünkü bu yakıcı bir madde. Ee, mümkün olduğu kadar dokun, arıya değdirmeyin, dokundurmayın. Ee, kokusu çok ağır zaten. Ee, yanıcı ve yakıcı olduğu için ee, bunu yaparken son derece dikkatli olun. Elinizde eldiven ve e, maske mutlaka olsun değerli arkadaşlar. E, bunu bu şekilde kapattık. Ben bunu e, üç dört gün sonra şey yapacağım. E, tekrar buna on cc olarak vereceğim. Bu alıştırma dozu değerli arkadaşlar. Ondan sonrasında da e, oksalik asidin e, ya büyük ihtimalle ya buhar olarak veririm ya da sıvı olarak e, püskürtme yöntemiyle arıların üstüne şey yaparım. E, bu sene onu yapacağım Allah nasip ederse. Çünkü balda kalıntı bırakmıyor değerli arkadaşlar bu asitler. O yüzden gönül rahatlığıyla hava sıcaklığı müsaade ettiği sürece bunları yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi ben hem şerbet vereceğim hem bu asidi uygulamasını yapacağım. Ee, yalnızım tabii her zamanki gibi. Ee, sizlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bereketli bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.